Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün mandalina suyu yaptım. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun. Yapımına geçelim. Bir buçuk kilo mandalina vardı. Hepsi böyle soydum, yıkadım. Blender'dan geçireceğim şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. İki tane de limon soydum. Ekleyelim. Bismillah. Böyle blender'dan geçirdim hepsi şimdi. Blender'dan geçirdim. Bir buçuk litre su ekleyeceğim. Süzgeçten geçireceğim şimdi. Böyle hepsi süzdü. Bir çay bardağı toz şeker ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Mandalina suyumuz da hazır. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun. Görüşmek üzere.